Sen konuşmamaya devam edeceksin ama Ceyhun'la ilgili bir iddia var.
Ceyhun'la ilgili bir iddia var.
Hı hı. Evet.
Evet.
Alo, hatta mısınız?
Evet, hattayım. Merhaba. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Didem Hanım, yanınızdaki e, küçük hanımla konuşmak istemiyorum. Çünkü daha çok küçük o. Allah inşallah akıl fikir versin.
Tabii zaten ben de onu istemiyorum. O benim misafirim. Onu asla muhatap...
Evet, Allah akıl fikir versin inşallah.
Şaka mı?
Ben Ceyhun için aradım.
Hı.
Ay, Anatolia'yı...
Ceyhun bu arada İlayda'nın çok yakın arkadaşıymış. Hatta sister diye.
Evet, ben çok iyi tanıyorum. Gültepe'den tanıyorum, Çeliktepe'den tanıyorum, her yerden tanıyorum kendisini. Kendisi e, bir takım e, pis işler yapan birisi ve zamanında benim oğlumla da e, oğlumu da yoldan çıkarttım. Allah'ıma bin şükür şimdi kurtuldu oğlum.
Ne yaptı sizin oğlunuza iddianıza göre?
E, ikincisi benim oğluma da e, bir takım e, yaptığı ticaret işlere sürüklemeye çalıştı. Biz Allah'tan çok erken uyandık.
Madde,
Ve e,
Yani madde, madde
madde sen senin için değil diyor.
e, ben e,
Ceyhun diyor.
Ceyhun için söylediği şeyler...
ben
Ceyhun için diyor, senin için demiyor.
Ya hadi bunu benim için söylese inanırım ama Ceyhun için söylese inanmam.
hayır ben e, Didem Hanım, Didem Hanım
Kadın kap- boş
Benim için
şöyle bir şey
yere konuşuyor yani.
söylese inanın ama diyor, Ceyhun için söylerse inanmayın diyor.
söyleyeceğim. Tamam Didem
O kadar o kadar eminim ben bu
Bu arada
Hanım, e,
konuda.
Ceyhun'la Anatolia'nın da, özür dilerim, Ceyhun'la Anatolia'nın da çok iyi tanıştığını, çok samimi olduklarını söylüyorsunuz.
araştırın. Kesinlikle çok samimiler.
Hayır.
Antalya'danmış mı?
Kesinlikle çok samimiler.
Ceyhun ve ana ya Aa, lütfen şu boş konuşmaları açmayın.
Belki senin, ama bir, senin bilmediğin bir şeyler olabilir.
Gerçekten inanın ben her şeyi biliyorum. Ceyhun benim iki sokak ötemde oturan bir insan. Annemlerin evinin iki sokak ötesinde oturan bir insan. Ceyhun benim kardeşim.
Karşıda oturuyordu.
Yaptığı her şeyi biliyorum.
Şey, e, Didem Hanım, Didem Hanım.
Yaptığı her şeyi biliyorum.
Bir dinleyeyim iddiayı. Alo, devam edin.
Didem Hanım.
Anatolia ile Ceyhun'un tanışıklığı ve çok samimi olduğu iddiasını nereden biliyorsunuz?
E, çok samimiler ve evet, e, çünkü benim oğlum oğlumla arkadaştı Ceyhun. Benim oğlumla arkadaştı. Ben boş konuşarak araya bir ihbarda bulunmuyorum.
O
Hı.
Ya da birilerini ihbar etmiyorum. Sadece bu e, onun iki bin dört doğumlu, benim de çocuğum var. Bir an önce gözünün açmasını isterim.
ya insanlar hakkında
Bir an önce.
Hayır, ben şunu anlamadım hanımefendi. Ceyhun'la Anatolia'nın, yani sizin oğlunuzu da madde ticareti yapmaya yönlendirmeye çalışmışlar.
Anatolia'yı benim oğlumla tanıştırdı.
Aa.
Ee, oğlum benim yirmi yedi yaşında, Anatolia'da yirmi sekiz yirmi dokuz otuz yaş arası olması lazım.
Evet.
Ben kesinlikle kabul etmedim. Her gece oğlumu gece kulüplerine götürüyorlardı. Her gece, her gece, her gece, her gece.
yani yanlış mı?
Yanlış tabii. Küçükse
Tabii
Eğer oğlu
yanlış.
ki yanlış.
eğer oğlu hayır ya.
Bana göre yanlış.
Senin az önce senin de gece kulüplerine, Anatolia'ya gittiğin ihbarı var.
Allah aşkına bir şey söyleyeceğim de Anatolia dediğimiz kadını hanımefendi biliyor mu? Bahsettiğimiz kadın hanımefendi biliyor mu?
E biliyorsun ya.
Bahsettiğimiz kadın on üç on dört yaşındaki bir çocukla ne işi olur ya?
on üç on dört yaşında değil.
Dört değil.
Benim kızım o, o benim kızım iki bin dört doğumlu, oğlum doksan beş doğumlu canım.
yirmi yedi yirmi sekiz.
Hı.
Hı.
Oğlum doksan beş doğumlu.
Harika. Şimdi de Ceyhun'la Anatolia mı örgüt oldu yani? Bu mudur yani? Ben gerçekten çok ben ben gerçekten çok rahatsız oluyorum.
Ben kimse, ben hakim ve yargıç değilim. Bunu yargılayamam. Ben sadece sana nacizane küçük bir şey söylüyorum.
Çok rahatsız oluyorum.
Ee, bu kadar iyileme canım. Bu kadar iyileme.
Tamam, ben onunla muhatap olmanızı istemiyorum. E, çünkü o sadece benimle muhatap ve uzmanlarımızla muhatap olacak, izleyicilerle değil. Teşekkürler hanımefendi. Bu önemli bir ihbardı. Bu ihbarı da biz e, yarın yapacağınız suç duyurusunda ya da onun hukuki süreçte size söyleriz.
Ben ben bir kez daha çıkmak istemiyorum burada.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, Yasemin diye birini tanıyor musun?
Yasemin.
Yasemin İstanbul'da.
Hayır.
Yasemin. Anatolia olan arkadaş grubunuzda var mıydı öyle biri?
Hayır.
Hı? Peki siz bu ihbara bakın. En son gelen ihbar Yasemin, adının Yasemin olduğunu söyleyen.
Gerçekten ben telefon duymak istemiyorum.
Hayır duyma ben hayır senle bir do, bir doğrulattıracağız.
Ben artık burada durmak istemiyorum. Bakın konu, konu benimle ilgili hiçbir bir şey yok. Ceyhun'a görüyorsunuz yahu on yedi yaşında bir çocuk. Ceyhun kadar temiz bir insan daha hayatımda tanımamışımdır. Çocuğa ne demeye çalıştı yani hani. E, o zaman Anatolia'ya söylenenlerin hepsi net bir şekilde iftiradır yani. Ben hiçbir şekilde kimseyi ciddiye almıyorum.
Sen ilk geldiğinde bak onları bir tür aslında konuşmak istiyordum da konuşamadım. İlk geldiğinde şimdi evden ikinci e, evden ayrılma kararını veriyorsun ya, İstanbul'a gelip oyuncu olmak istiyorsun.
Hı hı. İstanbul'a gelip oyuncu olmak istemiyorum. Konu asla öyle değil.
Öyle de. Heh.
Onların hiçbir hiçbir şeyle alakalı bir bilgisi yok.
O zaman şöyle sorayım. Şöyle diyeyim o zaman. İstanbul'a neden geldin? Seni İstanbul'daki biri davet mi etti? Gelir gel.
Aslında İstanbul'da canım sıkıldı.
Canın sıkıldı.
İstanbul'da, ya Antalya'da canım sıkıldı. İstanbul'da bir şey bir şeyler yapabileceğimi düşündüm.
Ne gibi?
Ticari olarak daha iyi yerlere gelebileceğimi düşündüm. Hatta iş planlarım vardı. Belki burada gayrimenkulle uğraşmayı istiyordum. Çünkü İstanbul'da gayrimenkul sektörü mükemmel bir şekilde işliyor.
Antalya'da iş yapamadın mı?
Hayır, Antalya'da iş yapamadım değil artık. Çok sıkıldım, çok bıktım da aynı zamanda yani. Tek bunu örnek, bu küçük bir bahanesi. Sıkılmam ve bıkmam küçük bir şey.
Hı.
Yani istemedim artık orada olmak neredeyse. Ondan sonrasında İstanbul'a geldim. Bakayım dedim hani iyi bir şeyler olursa ki daha on sekiz olmamışken değil, on sekiz olduktan sonra gelirim gibi bir planım vardı.
Tamam.
Ondan sonra ben İstanbul'a geldikten sonra bir teklif aldım.
İstanbul'a bir, otobüste mi geldin, uçakla mı geldin?
Otobüste geldik.
Otobüste geldin, otogarda indin.
Hı hı.
Ee, kimin yanına gittin?
Arkadaşının yanına gittik.
Hangi?
Boş bir evi vardı. Bir e, saygıdeğer bir arkadaşı diyeyim Anatolia'nın. Öyle ipsiz sapsız bir insan değil.
Hı hı.
Bir evi vardı. Onun e, klibi için, şarkısı için kalmasını e, göz yumuyordu yani.
Bir dakika. Anatolia bir klip çekecek.
Evet.
Klip çekeceği içinde bir samimi olduğu, güvendiği işte düzgün bir beyefendi var diyorsun.
Evet.
Onun evinde kaldınız.
Yani ondan sonra çıktık zaten oradan bir hafta sonra Beylikdüzü'nde kalmaya başladık.
Beylikdüzü'nde.
Yani hep aynı şeyleri konuşmuyor muyuz ama?
Yok konuşmuyoruz. Mesela bunu söylememiştin.
Beylikdüzü'nde.
Hı hı.
Yani o zaman Beylikdüzü'nde kaldık.
Beylikdüzü'nde ev mi tuttunuz?
Anatolia ile beraberken Beylikdüzü'nde kalıyordum yani.
Bu kez de başka bir ev mi tuttunuz?
Aynen.
Bir röportaj var. Sizi orada birlikte, yani seni birileriyle gördüğünü söyleyen bir beyefendi var. Hiç mekanları daha dur şöyle.
Beni, beni hiç kimseyle gördüğünü bekle. Bakın ben Manitam oluyor benim. Sevgililerim oluyor.
Manita olması kötü bir şey değil ki.
Kötü bir şey değil. Ama çok fazla canımı sıktıkları zaman es geçiyorum onları. Engelliyorum bir yerlerden mesela. Çok basit bir şekilde. Bilmiyorum.
İlayda, bu röportajı vermemizin senin hiçbir sakıncası yok değil mi? Ya niye böyle birden tepki göster? Bir izle bakalım ne diyecek adam.
Çünkü artık artık çünkü gerçekten burada olmaktan çok sıkılıyorum ya.
Bir gelsin ekranlara.
Kayıp İlayda orada görüldü. Gizli tanıktan şok açıklamalar.
En son iki ay önce mi geldi oraya?
İki ay önce, iki ay önce birer hafta arayla iki hafta üst üste geldiler ya. Ben de merak ettim yani çocuğun yaşı küçük diye. Dedim bu çocuk bu saatlerde ne işi var bunların yanında? Yaşı küçük olduğu için belliydi yani yaşı küçük oldu.
Kayıp İlayda son görüldüğü yerde ne haldeydi?
Geldiklerinde ruh hali nasıldı, nasıl davranıyordu, panikli miydi yoksa mutlu muydu?
Çocuk çok sevinçli bir hali vardı. Hani bayram şekeri verirsin, yok bayram harçlığı verirsin çocuklara sevinir ya. Öyle bir hali vardı. Herhalde dışarı çıktım yok da böyle bir yere geldim diye öyle sevinir bir hali vardı yani. Sevinçli bir hali vardı.
Yanındaki kişiler nasıl davranıyordu?
Vallahi iyi davranıyorlardı. Kötü bir hareket yoktu yani. Aynı aile gibiydi yani.
Kayıp İlayda'nın yanında kim var?
Sizler bir işkembecide çalışıyorsunuz ve e, orada İlayda'yı gördüğünüzü söylediniz bizlere.
Evet.
Evet. Nasıl oldu, ne gördünüz?
İki tane bayan, iki tane erkekle geldiler. Orada yemek yediler. İşkembe çorbası içtiler. Bir yarım saat bilemedim on beş dakika oturup ondan sonra çay içip gittiler.
Yanındaki kişilerin e, tipleri nasıldı?
Vallahi tiplerini şu anda hiç anımsayamıyorum ama o çocuk küçük olduğu için o dikkatimi çekti yani. Sadece çocuk dikkatimi çekti, kız çocuğu. Saat iki buçuk, üç bilemedim dört o ara geldi yani gece saatinde. O çocuğun yaşı küçük olduğu için ne işi var sokakta diye merak ettim ben. Tam saatini anımsayamıyorum da hani eğlence yerleri kapandıktan sonra zaten bir de e, yasaklanıyor eğlence yerleri.
on yedi yaşındaki İlayda ailesinden uzakta zorla mı tutuluyor?
Aralarında geçen herhangi bir konuşmayı duydunuz mu?
Yok, mesafemiz uzak. Ben fırının önündeyim. Orada o kadar mesafe yok. Duyamam ya. Arada cam da var. Onlar bahçede oturuyorlardı.
İlayda diyor ki karıştırıyor beyefendi diyor.
İşkembe, işkembeciye dahi girmiyorum ben genel olarak hayatımda. Sevmiyorum çünkü işkembe çorbası içeceğim bir yerde ne yapayım yani? Giderim et yerim, ne yapayım ben işkembe çorbası içip? Sevmiyorum. Bir ızgara restoran belki olsaydı okey derdim yani.
Tamam. Telefonu bir